Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün videomuzun konusu olan çiçeğimizin ismi para çiçeği. Bir diğer ismi de krasula çiçeği denir. Ancak başka bir güzel ismi daha var. Bu da mücevher çiçeği. Para çiçeğinin birçok çeşidi bulunmaktadır. Bu iklime göre farklılık gösterebilir ama en çok yaygın olan çeşidi kamp ateşi olarak bilinir. Ama bu gördüğünüz kamp ateşi değil, başka bir türü. Bu türde yapraklar biraz daha açık yeşil ve çiçekler de yıldız pembe şeklinde ufacık ve narin güzel çiçekler. Para çiçeği konusunda ayrıca bir efsane vardır. Bulunduğu evde 3 aydan fazla kalırsa bolluk, bereket ve şans getireceğine inanılır. Dış mekan çiçeğidir ama kapalı balkonlarda da bakabilirsiniz. Sıcağı sever, bulunduğu ortamın 15 ila 30 derece arasında olması gereklidir. Sukulentler gibi sulanır. Haftada bir su verseniz yeterli. Çok da kuru bırakmamanız gerekli. Çok sıcak havalarda haftada 2 de su verebilirsiniz. Bitki rüzgara ve ceyrana maruz kalmamalı. Kış aylarında da donma tehlikesine karşı mutlaka iç mekana taşınmalı. Her türlü toprağa uyum sağlayan bir bitki. Toprağını bahar aylarında değiştirirseniz daha verimli olacaktır. Para çiçeğinin çoğaltılması da çok basit. Yaprağından çoğalır. Yaprağını hafiften suya değdirirseniz oradan köklenmeye başlayacaktır. Bu şimdi küçük bir çiçek, çoğaldığı vakit çok daha cazibeli görünecek. Evlerinizi, ofislerinizi, balkonlarınızı, bahçelerinizi bu çiçekle süsleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Hayırlı günler diliyorum.